Draven Ustalar Vadisi'nin bu bölümünde Draven'ı anlatıyor. <laughs>
Basilik sokaklarında yetim kalmış, inatçı bir çocuk. Büyüklerle kavga, hırsızlarla çatışma. Tek güvencesi ağabeyi Darius. Ama Noxus saldırınca her şey değişti. Cesaretiyle bir komutanı öldürmeye kalkıştı ama komutan Cyrus onu ordusuna aldı. Askerlik sıkıcı. Draven Angarya'dan nefret etti. Darius yükselirken o arena peşinde koştu. Ionia işgalinde korkusuzca dövüştü. Ama asıl zaferi hesaplaşma arenasında buldu. Seyircilerin alkışları, kanın dansı. Ama savaşlar ilgiyi azaltınca Draven karanlığa gömüldü. Ta ki Swain onu bulana kadar. Darkville'e darbe planı. Draven, Swain'in yanında zafer kazandı ama gerçek tutkusu arenaydı. Kaçan bir soyluyu anında avlayıp kalabalığı coşturunca görkemli cellat doğdu. Şimdi arenada ölüm bir şova dönüştü. Parlak kostümler, kurgulanmış hikayeler, entrikalar. Draven, Noxus'un yıldızı. Ama yüreğinde bir huzursuzluk. Adımı tüm dünya duyacak mı?
Evet, Draven bu oyun için mükemmel bir seçim. <laughs> Hangi oyun için değil ki?